On va y aller un petit peu plus vite, on va accélérer un peu le
Sevgili dostlar, akşam Cenevre'de Paskalya Bayramı'ndan dolayı e, kurulacak, e, Plainpalais'de kurulacak olan Luna Park'a gideceğiz. Luna Park öncesi size biraz Cenevre'nin farklı bir mahallesini gezdirmek istedim. Daha çok eski binaların olduğu, taş yapıların olduğu, çok şık binaların olduğu bir semtteyiz arkadaşlar. Hemen yine karşımda taş yapılardan bir tanesi. Gerçekten bina yapımına çok özen gösteriyormuş insanlar. Şıklığına, sağlamlığına, daha çok da taş binalar yapıyorlarmış. Yazın serin, kışın sıcak tutan binalar. Sevgili arkadaşlar, bugün Paskalya'nın, Paskalya Bayramı'nın başlangıcı. Ee, benim çocuklar da bugün tatile girdiler. Daha önce size başka bir videomda tanıttığım Plainpalais Meydanı'nda e, gençler, çocuklar, e, mutlu olmak isteyen insanlar için e, Luna Park kurulmuş. Şimdi o Luna Park'a gideceğiz. Birazdan e, benimkiler de gelecekler ve size bu pandemi döneminde nasıl Luna Park açılmış, insanlar nasıl bu pandemiyi atlatmaya çalışıyorlar, biraz keyif etmeye çalışıyorlar, göstermeye çalışacağım. Şimdi Plainpalais merkezindeyim. İsa'nın e, öldükten sonra dirildiğine inanıldığı bir e, bayram bu. Dolayısıyla e, çok keyifli insanlar, mutlular. Pazar da kurulmuş arkadaşlar. Çeşitli kıyafetler, giysiler. Yani gerçekten baharı karşılayan bir Cenevre söz konusu. Bugün öğleden sonra okuldan çıkan tüm çocuklar buraya gelmişler diyebilirim. Hemen yerde ikinci el eşyalar var arkadaşlar. Ee, enteresan bulduğum bir bebek var burada. Çok güzel bir bebek. Siyahi.
Yanında yine eski, çok şık giyinmiş güzel bir bebek var. Bakalım pandemi döneminde Luna Park nasıl oluyormuş, insanlar neler yapıyorlarmış, mesafeyi, maskeyi nasıl e, kullanıyorlarmış hep birlikte görelim. Evet, güzel bir bahar gününden, Cenevre'den sizlere selam. Hadi başlayalım. Sevgili dostlar, ben de maskemi taktım. Şimdi birazdan Luna Park'a doğru giriş yapacağım. Ee, hemen şurada zaten kuralları yazıyor. Giriş yapmadan önce neler yapılması gerektiğine dair. Evet, gördüğünüz üzere içeri girmeden önce yapılması gerekenleri burada tek tek anlatıyorlar. Mesafe kuralı, elinizi yıkama ve maske kuralını ısrarla burada belirtiyorlar. Küçüklerin büyük bir keyifle oynadığı oyunlardan bir tanesi suda ördek yakalama. Uzun bir zamandan sonra ilk defa insanlar Paskalya Bayramı sebebiyle bir araya gelme ve eğlenme imkanı buluyor çocuklar da. Evet, emniyet görevlileri de şu anda geziyorlar. Burada da şanslarını deneyen insanları görüyoruz. Benim hiç güvenmediğim, tamamen e, kandırmacı olduğunu düşündüğüm bir kazanma sistemi. Sevgili dostlar, Plainpalais Meydanı e, çok zengin bir Cenevreli kadın tarafından Cenevre'ye e, buraya asla bina yapılmaması üzerine e, veriliyor. Sadece diyor insanların nefes alabileceği, oturabileceği, işte bu tür etkinliklerin yapabile-, yapılabileceği bir yer olarak kalması kaydıyla Bu kadın, bu zengin kadın burayı Cenevre Belediyesi'ne hibe ediyor arkadaşlar. Ve gerçekten de buraya hiçbir bina yapılmadığı gibi bu geniş meydana sirkler kuruluyor zaman zaman. Uzun süredir pandemiden dolayı kurulamamıştı. Bugün işte Paskalya sebebiyle Luna Park açıldı, pazar açıldı. E, etrafta çok sık güvenlik görevlilerini görüyorum, polisleri görüyorum güvenlik amacıyla. Ama uzun bir aradan sonra insanların çok da mutlu olduğu gözlerden kaçmıyor arkadaşlar.
S'il vous plaît.
Respectez un peu les distances, s'il vous plaît.
Sevgili dostlar, Luna Park'ın hemen etrafında bir de pazar kurulmuş. Çeşitli ikinci el eşyalar, tabaklar, tablolar, aklınıza ne geliyorsa satılıyor burada. Şimdi biraz onları paylaşmak istiyorum sizlerle. Çok ilginç ürünler de çıkabiliyor karşınıza. Ee, gördüğüm kadarıyla herkes maskesini kullanıyor. Ama ne kadar mesafeye dikkat ediliyor bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Biz isterseniz Luna Park vesilesiyle açılmış olan pazarı da beraber gezelim arkadaşlar. Evet, burada bir porselen takım var.
Essayez de respecter un peu les distances, s'il vous plaît.
Fiyatı ne kadar bilemeyeceğim. Hemen burada yine bonjour. Çok şık takımlar var.
Allez, montez prenez place. Gardez
Yine güzel bir yemek takımı. Renkleri çok hoş. Hemen önünde bir tablo var. Evet, çok eski döneme ait iki, bir kadın bir erkek ee, tablo var burada. Müzisyenler, müzisyenlere ait tahtadan oyma iki eşya. Luna Park'ın hemen yanındaki pazarı gezmeye devam ediyoruz. İkinci el eşyaları çekmeye devam ediyoruz. Güzel, hoş bir saat. İlginç bir resim arkadaşlar. Bir kız sarılmış ee, bir beyefendi ama onun gözleri yukarıda, artık Allah'a bin şükür olsun mu diyor veya bu nereden çıktı mı diyor. İlginç bir bakış şekli. Eski paralar, çay seti, yine eski paralara bir örnek arkadaşlar. Bıçaklar, bir bira kupası. İkinci ele dair ne varsa bugün burada arkadaşlar. Plainpalais'de uzun süredir bu pazar kurulamıyordu pandemiden dolayı. Bugün Paskalya Bayramı sebebiyle bu pazarda kurulmuş oldu. Kitaplar da mevcut. Çeşitli ikinci el kitaplar. Örneğin burada bakın, Pakistan halılarını anlatan, el örme halıları anlatan, dokuma halıları anlatan bir kitap. Yine halıları anlatan bir kitap. İspanyol mimar Gaudi'yi anlatan bir kitap. Barcelona'da onun bahçesi, meşhur Gaudi'nin bahçesinden bahseden bir kitap. Bakın çeşit çeşit ikinci el kıyafetler.
Yine bu sepetin içinde çok çok eskilerden kalma eski bir mutfağa ait et dövücü var. Mesela bakın şöyle göstereyim size hemen. Kepçeler, merdaneler, tokmaklar. Evet, böyle bir sepet. Eski mutfak eşyalarına ait. Bakalım bu vazonun içindekilerin ne olduğunu tahmin edebilecek misiniz? Haydi sizlere bırakıyorum. Sevgili izleyiciler, bu vazonun içindekiler sizce ne olabilir? Lütfen yorumların altına yazın. Ben biliyorum, sizin yorumunuzu merak ediyorum. Hatta şöyle bir tane çekeyim, göstereyim size. Şöyle. Sevgili dostlar, çok enteresan bir askerin miğferi de burada. Bir asker miğferi bile var. Onu bile bulabiliyorsunuz. Çok çok eski bir telefon. İlginç materyaller yan yana. Eski video oynatıcılar kaset döneminden. Eski bir radyo. El örgüsü kıyafetleri ve şapkalarıyla eski bebekler de burada. Çok cici görünüyorlar. Buradaki pazarların olmazsa olmazı e, otantik çantalar, kıyafetler, yelekler, örtüler de yine bu pazarda yerini almış arkadaşlar. Birazdan benim çok sevdiğim bir e, pastane var. Şimdi orada olacağız. Size şöyle göstereyim. Yine Plainpalais civarındayım. Hemen arkamda kaldı Lunapark. Bir nefeslenmek, soluklanmak için bu benim sevdiğim Plainpalais'deki pastaneye geldik. Şimdi size burayı göstereceğim. Daha inanın buraya geldim, kapıdan güzel kokular burnuma vurdu. Oh, mis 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 kokuyor vallahi. Hemen size şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel kokular var. Yanımdaki arkadaşıma soruyorum öyle mi diye. O da evet, gözlerine ve kafasını sallayarak kokuların çok güzel olduğunu söylüyor. Sizi buranın güzel pastalarıyla tanıştırayım arkadaşlar. Güzel ekmekleri ve pastalarıyla tanıştırayım. Hepsi birbirinden lezzetli, muhteşem güzel kokular içinde.
Buraya uğramadan gitmek olmazdı. O yüzden buraya uğradık. Daha önce hemen dükkanın önünde oturuyorduk arkadaşlar. Burada çayımızı kahvemizi içiyorduk. Ama pandemi sebebiyle artık bunu yapamıyoruz. Ben de sıraya gireyim. Ama size kokuyu anlatamam. Muhteşem güzel kokular geliyor içeriden. Şahane. C'est bon. Merci. Bakın arkadaşlar, bunu aldım. Burada da çikolatalı bir ekmek var. Bitmek bilmiyor. Tabii gündüzler de uzadığı için hemen Luna Park'ın yanında yine gençler için bu tür faaliyetleri yürütebilmeleri adına yerler yapılmış. Onlardan bir tanesi ve güzel akrobatik hareketler izliyorsunuz. Çok başarılı bir genç.
Bravo, gerçekten bravo, çok başarılı. Sevgili arkadaşlar, Luna Park'tan ayrılıyorum. Şimdi denize doğru gidiyorum bir çay içmeye. Ee, bugünlük bu kadar. Güzeldi, keyifliydi. Gençler son derece coşkuluydu. Adeta pandeminin acısını çıkarttılar. Birkaç gün daha bu Luna Park devam edecek. Ee, baharla birlikte aslında fena da olmadı ama umarım salgının artması için bir sebep olmaz. Lütfen takipte kalın. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Görüşmek üzere.